Başla.
Party girls, don't get a hurt, cable anything. When will I learn? I push it down.
Push it down.
I am the one for a good time, call phone blowing up.
Blind karaoke.
Gayet iyi söylüyor bu arada.
Ringing my doorbell, I feel the love, feel the love.
Of.
One, two, three, one, two, three, drink.
One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. Throw them back till I lose count. I am
Sesi böyle mi gerçekten?
Ne?
Sesi böyle mi yoksa efekt mi?
Efekt, efekt.
Ha.
From the chandelier, from the chandelier.
Alkış tutuyorlar evde.
I'm gonna live like tomorrow it doesn't exist.
Doesn't exist.
Like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird to the night. Feel my diseases cry. I'm gonna swing from the chandelier. Yeter mi bu kadar?
Yeter mi bu kadar? <laughs> Oy. Sen peki bunu biliyor musun?
Ne? Ki böylesin.
Bak iki bin yirmideki doğum günü kutlamam.
Seni düşünmediğim bir an, bir anım yok, kör
Bu da bizim eski tayfa yani. Eski izleyicilerin tayfası.
Tamam.
Dağlar bile sarsılıyor gönlümün ağırlığından.
Rüzgara vuruyorum kendimi, belki sıyırır diye.
Ruhumu inciten bu ümitsiz sevginin kurbanıyım.
Biz bu şiiri zamanında her gün dinlerdik yayında.
Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek.
Belki söker götürür diye içimdeki bu hasretini.
Faydasız! Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin.
Hasretinle yüreğime.
Nereye böyle bileyim söyle.
Suskunluğunun itirafıdır vefasızlığına.
Yoksa bir hayat böyle. Yoksa yar mıydı? Hadi git!
Hiç durma, mühim değil.
Vefa borcun yok. Hadi git! Aldırma! Bırak! Umutların kararsın.
Mert abi doğum
Arda'ya bak on üç yaşında.
kutlu olsun abi. Nice mutlu yaşlara. Bir de abi bu güzel kasları geliştirmek için spora başladım.
Arda şimdi üniversiteli bebe la.
Bu yüzden abi kefir içiyorum. Oh mis gibi.
Doğum günün kutlu olsun Mert abim. Nice mutlu yaşlara seviliyorsun.
Doğum günün kutlu olsun Mert abi, nice mutlu senelere. Mert abi seviliyorsun.
Ama bak şu su markası vardı.
Hı.
Yayınlara ilk başladığımda her yayında bu markadan içiyorduk.
Hı.
Ondan sonra sponsorluk sponsorluk ulan belki bir gün sponsorlar belki bir gün sponsorlar diye uğraştık uğraştık.
Olmadılar.
Olmadılar. Ama o bizim için güzel bir anıydı.
Her gün bu markadan içiyorduk. Her yayında markayı övüyorduk kendi kendimize.
Doğum günün kutlu olsun. Şu arkadaşın selamlar bak. Bak tam şu. Şuraya bak.
Bunu götüne sokacağım. Çünkü bunu hak ettin.
Bu da bir meme espriydi o zaman. <laughs> Tuna'yı tanıyorsun. <laughs> Bizim Tuna. Bir de o zaman fırıncı küreği esprimiz vardı.
Evet, onu biliyorum.
O zaman yayınlara yeni başladığım için bilmeyenler varsa e, ünlem fırıncı diye bir, diye bir komutumuz vardı. Çünkü bizim yayınımıza gelip işte Tuğkan abinin yayını, bizim ekiptekilerin diğer yayınını soruyorlardı. Ben de bir fırıncı hikayesi yazmıştım. İşte hikayenin sonunda kürek o kişinin şeyine giriyordu.
Anladım.
Hani fırıncıya soruyor diye. Küreğimiz de hala burada durur. Getiriyorum bir dakika. O dönemin küre, küreği hala duruyor.
Burayı.
iki bin yirmiden beri. Hatta yayında bunu sordukları zaman küreği çıkarıyordum direkt. Böyle anılar işte. Bunları biriktireceksin. Heh, iki tane dost fırıncı varmış. Dükkanları yan yanaymış. Bir gün bir tane çocuk gelmiş ve ilk fırında ekmek olmadığını fark etmiş. Yandaki fırına gitmiş ve demiş ki abi selamünaleyküm. Yandaki fırında ekmek kalmamış da acaba yandaki fırında ne zaman ekmek çıkar? Çıkınca bana bir haber ver demiş.
Hı hı.
Ertesi gün insanlar sokakta götünde kürekle gezen bir çocuk görmüşler.
Sen mi uydurdun bunu? Vermiş.
Kendim yazdım. Acıklı ve güzel bir hikaye. Mesaj çok önemli. İbretlik bir hikaye.
Bir kefir olayı da var herhalde.
Ha? Bu kefir olayımız neydi ya?
Kefir olayı da
Hatırlıyorsunuz mu? Kefir olayı neydi? Kefiri bir tek unuttum herhalde ya. Başak şiir yazarken Mert'in yazdığı hikayeler. Tabi la. Boş abi vallahi hiçbir olayı yok. Hatırlamıyorum. Kefirin ne olayı vardı hatırlayamadım.
var gibi ama.
Montajeri bir görüyor musun montajeri? Yakışıklı abi bak yakışıklı. Aslan kardeşim. Ben herhalde yayında kefir içip duruyordum ya. <laughs> Bir de kumur bak, o kumruyu övüp duruyorum ya. Bu vardı. Ayık olun falan diye ta
Çok tatlı ama o halin ya.
eski zamanlarda esprisine yaptığımız bir şeydi. Biat edeceksiniz lan falan diyordum.
Çok farklı bir auran var o zamanlar.
Kafaya bak. <laughs> Böyle şeyler eğleniyorduk ya.
Minnoş.
Eğleniyorduk. Rraenee White Walking ama reverse. Kraliyet devi. <laughs> Saç bana yakışmıyor ya.
Yo, yüzüne bence de şu an daha güzel bu saçın ama
Bunu keseceğim, bunu daha da keseceğim keseceğim. Kombin uyumu çok iyi.
saçın güzel.
Ne yavrum?
Saçın güzel, yüzünden al. Mert iltifat kaldıramıyor bu arada.
Niyeyse oğlum çok şey olmuyor bende ya.
Geriliyor çok.
Bak bu da iki yıl önceki video. Valaska'nın bu arada gerçek ismini biz Alev diye kandırıyorduk herkesi.
Hı.
Adı Alev deyip geçiyorduk. Başını geç. Hayır izleyeceğiz. Yok. Utku. İyi izle karını, iyi izle.
Vallahi kardeşim yalnızlık çok zor. Yanında ev bomboş oldu. Ne yapacağım bilmiyorum.
Oğlum Kadir Baba ölmedi lan. Kadir Baba burada. Etme eyleme la. Yanındayız.
Kardeş vallahi Kadir Baba ölmedi de. Evi terk edişi çok koydu. İki kardeş kaldık. Onun da doğum günü. Cumartesi günü. Ne yapacağım bilmiyorum kardeş.
Aa.
Sen evlenince Okan'a da yapacağız bunu. Aynen yapacağız.
Aa.
Bu Kadice'nin evlendi diye yaptılar.
Kadir Baba.
Ben biliyorum.
<laughs> Bu şiirli olan değil mi? Herhalde o ya. Bunda bu arada bir duygulanmıştım da hiç çaktırmadım ha.
Ya.
Çok güzel değil mi ama bu evin manzarası?
Bu manzarası.
Bu evin manzarası çok güzel ya. Ya salak gibi. Bak. Abi böyle bir şey vardı. Kordi hatırlıyor musun bunu? Adam cam çöle bakmıyor diye seviniyormuş da Ankaralı olmak harbi lan. Yine git lan. Bunu hatırladınız mı? Çok büyük bir dolandırıcılık şeyi gibi bir şeydi. Güya bunu takıyormuş. Ondan sonra uzaktaki renkleri falan hissedebiliyormuşsun işte, şey yapıyormuşsun falan. Tamam, ben de bunun dolandırıcılık olduğunu anladım. Bizimkileri kandırmak için güya dışarı görüyormuş. Bizimkileri kandırmak için bunu iğneyle deldim. Sonra Kordi bunu testini yaparken ne söylese bildim. Kafayı yemişti Kordi. Vay ya.
Ulan battala bak ya. Ah lan, burada kiloluyum diye utancımdan eğilerek gelmiştim. Vay, kilomu çok gizliyordum. Çok büyük travma bende ya. Çok büyük travma ya. Ah lan, rahmetli diğer abi.
Yıllar önce cam önünde Mert adında birisi.
Tesbihiyle seslendi, sıkıntına var ilaç.
Ölüsünde güldürenin acep nedir dirisi?
Bugün baydı beni abim, haydi gel bir yayın aç.
Dedi dönüp sen yoksan biz bir kişi eksiyiz.
Varsan eğer izleriz bir mumbar bir kokoreç.
Lakabımız sinektir. Herkes kadar toksiyiz.
Yayın baydı beni abim. Sen güzel bir
Zezi siktir gitti.
Bir fırıncı ders verir ve de caydırır bir kürek.
Sanki chatte tertip olmuş amiyane bir okul.
Ha severek öğrenmişsin, ha biraz.
Ya bir de Utku sevgilisi ya, oraya kalpler koymuş.
Ya.
Ürkerek.
Oyun baydı beni abi. Sergüzeşli video bul.
Dizlerini titretir bir battalın öfkesi.
Yaşar Reis görmediyse yaşamanda bir mahsur.
Telifine sebeptir bir hamburger köftesi.
Video sardı galiba la. Buralarda biraz.
<laughs> Ya duygusuz piç ya, bu nasıl bir okumak ama.
Bir hamburger köftesi.
Video sardı galiba la. Buralar.
Mert buna kesin ağlamıştır ya.
Ne?
Ağladın mı?
Duygulandım da ağlamadım. Ya.
Ah Mert abim. Ah ne çabuk büyüdüm be abim. Zaman ne hızlı geçiyor. Allah.
Kim bu?
Kurt bak.
Tuna.
Kurt gibi adamdın. O neymiş
Bugün Coca-Cola'dan ilginç bir kutu geldi. Gelin hep beraber inceleyelim.
Reklamı mı?
Kutunun dış kısmında League of Legends logosu ve işlemeleri var.
Ohan.
Güzel bir görüntü katmış bence. İlgimi çekti. Ardından kutuyu açtığımda ise ilk bakışta dikkatimi...
Hemen kardeşim.
Tuna, acilen Ankara'ya gelmen lazım.
Geliyorum Okan'ım. Yoldayım. Geliyorum kardeşim. Beklemede kal. Geliyorum Mert Baba. Beklemede kal. Hadi bismillah. Aç kapıyı kapıyı. Geldim Mert Baba, geldim. Aç kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. Yetiştim.
Çabuk gel, çabuk. Çabuk gir içeri, çabuk.
Arkanı dön Merdo.
Sonra burada bir döndüm.
Biliyorum, Biliyorum.
Arkamdalardı. Ya çok güzeldi.